Türkiye soğuk havanın etkisine girdi. Yeni yılın ilk faturaları da zamlı geldi. on Ocak günü kullanılan rekor doğalgaz bakın faturaları nasıl şişirdi.
Kıstığımız halde hani şey iki yüz kırk üç lira.
Kış etkisini Türkiye genelinde gösterdi, eller doğalgaz kombilerine yöneldi. on Ocak günü kullanılan yüz seksen yedi milyon metreküplük doğalgazla Türkiye'de rekor tüketim gerçekleşti.
Karlı günlerin faturaları elimize yeni ulaştı.
Evet.
Size ne kadar ulaştı?
yüz kırk lira geldi.
Bir önceki faturanız ne kadardı peki?
E, altmış bir liraydı.
İstanbul'da hava bugün güneşli ancak tüketimdeki rekor faturalara da yansıdı. iki bin on üçün ilk faturalarında adeta kar soğuğu vardı.
yüz kırk bir lira verdim. Kısıkta yakayım kızım. <laughs> Böyle bir tam gazı açsak yetişemeyiz, emekliyiz.
Yakamıyoruz yani. Battaniye burada, soba orada yanıyor.
Keşke havada hep böyle günlük güneşlik olsa değil mi kışın?
Ya ne mutlu yani. Fakir havası bunlar.
Geçen sene aynı dönemde iki bin yedi yüz lira fatura gelirken şu anda dört bin liralık bir faturamız yansımış durumda. dört yüz T L mertebesinde bağımsız bölümlerin ödemesi gereken bir aylık doğalgaz rakamı.
Gelen faturalar hem zamların hem de kötü hava koşullarının en büyük göstergesi.
Geçen seneden bu seneye yüzde otuz dört mertebesinde doğalgaz zammı olmasına rağmen faturaları bu ayki yansıması kırk iki kırk beş mertebesinde.
Bunun nedeni nedir?
Hava koşullarının Ocak ayında geçen senenin, e, hava koşullarına göre daha sert geçmesi.
iki bin on ikide bu sene Ocak geldi.
En fazla doksan iki lira ödedim. Bu sene yüz yetmiş. yüz yetmiş milyon ödedim.
yüz dokuz gelmiş. Yakmadığım halde yani. Yakmıyorum, evde durmuyorum. Kızımda oturuyorum, ısınıyorum genelde.
Çocuklarım okulda mesela, ben şu anda yakmıyorum. Çocuklar okuldan gelince yakmaya çalışıyorum.
Kombiyle ısınan tüketici faturayı düşürmenin çarelerini ararken merkezi sistemle ısınanlar için tasarrufun yolu profesyonel bir ağızdan geliyor.
Genelde binalarımız on yedi derecenin altına düştüğü zaman çalışmaya başlar kazanlarımız. Bu sıcaklıkları on beş dereceye getirmemiz yüzde yirmiye yakın bir enerji tasarrufu sağlayacaktır. Artı çalışma saatlerimiz. Kazanlarımızı altı buçuk yerine yedi buçukta çalıştırarak bir saat geç çalıştırmamız bize yaklaşık olarak yüzde beş civarında bir enerji tasarrufu sağlar. Aynı şekilde yakmaya devam edersek insanlar gelecek yıllarda aldıkları ücretlerle bu faturaları ödeyemez duruma gelecekler.